Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Tekirdağ yerel basın olarak Çorlu'da bulunan Derin Halı Yıkama işletme sahibi Çağlar Güner'le birlikteyiz. Çağlar Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Tekirdağ halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Çağlar Güner kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Şimdi Çağlar Güner olarak, e, firma sahibi yetkilisi olarak e, yedi yıldan beri e, işletme sahibiyim.
Hı hı. Hı hı.
E, daha önce e, halı yıkama işlerinde tecrübe edindim.
Hı hı.
E, bu sektöre başladık. Yani hizmetlerimiz şöyle, e, halı yıkama işini yapıyoruz.
Hı hı.
E, yorgan yıkama, battaniye yıkama, stor perde, yani evlere gidip koltuk yıkama işlemleri yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde e, çalışmamıza devam ediyoruz.
Süper. E, tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine halı yıkama girince daha da önem arz ediyor.
Tabii ki.
E, bu işin incelikleri nelerdir? Bu aşama nasıl ilerliyor? Yani müşteri sizleri aradı.
Tabii müşteri bizi aradığı zaman şöyle söyleyeyim, e, önceliğimiz öncelikle yani müşterinin memnuniyetidir.
Tabii ki.
Ve e, kaliteli hizmeti e, sunmaya çalışıyoruz müşterimize.
Hı hı.
E, artı e, yani öncelik para olarak görmüyoruz müşteriyi. Yani e, müşteriden halıyı aldık, şu hemen e, teslim edelim ki parasını alalım gibi düşünmüyoruz.
Hı hı.
Önce e, kaliteli hizmet, memnuniyet.
Kaliteli hizmet vermeye çalışıyor. Hı hı.
Yani müşteri memnun olduğu zaman sürece bizler de e, tavsiye üzerinde daha fazla müşteri kazanıyoruz.
Tabii ki.
Reklamlarımız var. Bu şekilde müşterinin yani önemli olan memnuniyeti müşterinin. İlk önce önemli verdiğimiz bu.
Peki genel olarak müşteri potansiyeliniz hangi kesime hitap ediyor?
Şöyle söyleyeyim. E, Çorlu bölgesinde e, yani devam ediyoruz müşteri potansiyeli. Yani İnsan ayırmıyoruz.
Hı hı.
Kişi de ayırmıyoruz.
Süper.
Arayan bizi, müşterilere her kesime hitap ediyoruz Çorlu bölgesinde.
Hı hı. Güzel.
E, ekstra tabii, tabii yani sonuçta halı.
Tabii sadece halı değil bu tabii ki de. Koltuk yıkama.
Yani zengin fakir diye bir şey yok bizde. Neyse hizmeti aynı şekilde, aynı kalitede devam ettiriyoruz.
Hı hı.
E, artı işte yani okullarda e, bazı talepler geliyor. Yani okul halıları oluyor, stor perdeleri oluyor, koltukları falan oluyor yıkamaya, oteller oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Toplu sipariş de alabiliyorsunuz.
Tabii toplu sipariş ekibimiz ona göre zaten hazır kurulu. Öyle bir sistemimiz güzel bir şekilde işliyor.
Güzel.
E, gidip o hani e, evlere hizmet verebiliyoruz. Okul olsun, e, oteller olsun.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde e, gidip de hizmetlerimizi sunuyoruz yani.
Süper. E, tabii başarı tek başına olmuyor. E, profesyonel bir ekibiniz de var.
Tabii ki
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
beş kişi ekibimiz var.
Hı hı.
E, yıkamada, dağıtım, toplama, servis işlemlerinde artı işte e, okullar, camiler o şekilde beş kişi olduğumuzda yani o şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Ekstra iş olduklarında zaten ekibinize devam ediyorsunuz. Peki çalışma saatleriniz nelerdir?
Ya normal şartlarda yazın e, erken başlıyor, yoğun olduğu için sekizden akşam sekize kadar bazen sarkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yine
Tabii bunun dışında telefonla siz randevuyla çalışabiliyorsunuz. Telefonunuz açık yedi yirmi dört.
tabii tabii telefonumuz yani ne diyeyim yirmi dört saat açıktır. Hiç telefonumuzu kapatmadık bugüne kadar.
Süper. Peki lokasyon olarak Tekirdağ'ın tam olarak neredesiniz? Açık adres istiyoruz.
Şöyle söyleyeyim ben size. E, Çorlu,
Hı hı.
Çobançeşme Mahallesi, Yalçıntepe Sokak, No yirmi bir, Derin Halı Yıkama diye bu şekilde geçiyor adresimiz.
Hı hı. Hı hı. Süper. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Yani telefon numaralarımızdan e, genellikle bize ulaşıyorlar.
Hı hı. Tamam. Telefon numaranızı alalım.
E, beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş üç kırk üç yirmi bir.
Hı hı.
Bir de iş telefonumuz var. iki yüz seksen iki altı yüz yetmiş üç kırk üç yirmi bir.
Hı hı. Ve Derin Halı Yıkama Çorlu olarak yazdıklarında da Google'dan adres, iletişim bilgilerinizi görebilirler.
Tabii yani Google'dan da o şekilde iletişime geçebilirler.
Süper. Ee, Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Tabii ki ben teşekkür ederim.
Hem Tekirdağ halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Umarım inşallah ömrümüz yeterse hizmet etmeye devam edeceğiz yolumuza. Teşekkür ederiz.
Süper.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.